Bu videoda şunu istiyorum. Şu stringleri alıp büyük harfe dönüştüren bir fonksiyon yazalım. Evet, ipuçlarına başlıyorum. Bir kere fonksiyonumuz bir şeyi return etmeyecek. Sadece bunlarla alakalı bir değişiklik yapacak. Yani void olacak. Void bir fonksiyon. Adını da upper case koyalım. Evet. Fonksiyonumuz peki ne input istiyor? Stringler birer karakter pointer'ı olduğu için ve bize string lazım olduğu için karakter pointer'ı istiyor. Char pointer. Buna da str diyebiliriz. Çok güzel. Burada şimdi ben yazayım. Int i eşittir sıfır while str i eşit değilken sıfıra i'yi arttır. Bakın şurada öyle bir şey yapacaksınız ki bize gelen stringlerin karakterleri büyük harfe dönüşecek. Hatta şurada yapalım. Uppercase string bir. Ve ben burada artık printf, şunu hiç göstermemiştim. Burada göstermiş olayım. yüzde s dediğiniz zaman bir string yazdırmak istiyorum demek. Hatırlıyorsanız compiler beni hep uyarıyordu. Yani şöyle kullanıyorduk ya. Şöyle kullanıyorduk. Compiler uyarıyordu. Böyle yapma diyordu. Böyle yapmamızı istiyordu zaten. Tamam. Şimdi bakalım şu anda bir şey oluyor mu? Hala küçük harfle yazıldı gördüğünüz üzere. Ben istiyorum ki bu fonksiyon devreye girdikten sonra şuradaki bütün karakterler büyük karaktere dönüşmüş olsun. Şurada ne yapacaksınız? Bir satırlık bir şey. Evet, bunu yapmak için ASCII table'a gitmişseniz zaten benim için yeterince doğru bir hamle yaptınız. Büyük ihtimalle çözmüşsünüzdür olayı. Yapacağınız şey şu. Buradaki bütün karakterlerden sırasıyla otuz iki çıkartmak. ASCII table'a gidip bakarsanız anlayacaksınız. Str i'den eşittir str i eksi otuz iki. Çünkü büyük harflerle küçük harfler arasında hep otuz iki sayı fark olduğunu göreceksiniz. Bunu çalıştıralım. Gördüğünüz üzere büyük harflerle yazıldı. Ee, şöyle şunu şöyle kısaltabiliriz. Onu da hazır yeri gelmişken yapayım. Şuraya eksi eşittir deseydim zaten aynı şeyi yapmış olacaktım. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşürüz.